Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Yapay zeka ve Big Data odaklı kripto projeleri ve tokenleri için ilginç bir hafta oldu. Nvidia'nın Microsoft'u geçerek dünyanın en değerli şirketi haline gelmesinin de etkisiyle, bu tokenlerden bazıları geçtiğimiz hafta boyunca çift haneli fiyat artışları yaşadı. Kripto analisti Abiodun Oladokun bu dönemde en fazla kazanç elde eden üç yapay zeka coin projesine odaklanıyor. Analist, bu tokenlerin teknik resimlerinde daha fazla yükseliş görüyor. Hasha fiyat tahmini, yükselen bir kanal oluşturuyor. Hasha, Hasha, kripto para madenciliğini optimize etmek için yapay zeka kullanan bir kripto projesi olan Hasha'nın yerel token. Video sırasında sıfır virgül sıfır sıfır on dolardan el değiştiren yapay zeka coin son yedi günde yüzde on sekiz arttı. Fiyat artışı, tokenin on dört Haziran'da tüm zamanların en düşük seviyesi olan sıfır virgül sıfır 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 yetmiş beş dolara düşmesinin ardından geldi. Ancak, altcoin'e olan talep arttıkça fiyatı da yüzde otuz altı oranında artış gösterdi. Bir günlük grafik üzerinde değerlendirildiğinde, Hasha'nın fiyatı yükselen bir kanal oluşturdu. Bu bir boğa sinyalidir. Çünkü bu kanal bir varlığın fiyatı bir dizi yüksek ve yüksek düşük yaptığında oluşur ve böylece bir yükseliş trendi oluşturur. Son birkaç gün içinde alım baskısındaki artışı teyit eden Hasha'nın fiyatı, yirmi günlük üstel hareketli ortalamasının E M A üzerine çıkmaya hazırlanıyor. Bu önemli hareketli ortalama, tokenin son yirmi gündeki ortalama fiyatını ölçer. Fiyatın yirmi günlük E M A'ya doğru yükselmesi, piyasa katılımcıları arasında Hasha için alım baskısının satış momentumunu aştığını gösteriyor. Tokene olan talep artmaya devam ederse, sıfır virgül sıfır sıfır altmış dört dolardan el değiştirebilir. Böylece, şu anda direnç oluşturan yükselen kanalın üst çizgisine doğru ilerleyebilir. Turbo fiyat tahmini, yapay zeka coin yeni zirvelere gözünü dikti. Yapay zeka tarafından yaratılan ilk meme coin olarak anılan Turbo'nun, Turbo fiyatı son yedi günde yüzde on beş arttı. Geçen haftaki ralli, Turbo'nun fiyatında bir ay süren rallinin bir uzantısını oluşturuyor. Video sırasında yapay zeka coin sıfır virgül sıfır sıfır elli dört dolardan işlem görüyordu. Token, geçtiğimiz ay fiyatı yüzde otuz bir yedi oranında artış gösterdi.
Tokene yönelik boğa eğilimini teyit eden yönlü hareket endeksi, D M I okumaları, pozitif endeksinin, mavi, otuz virgül yirmi bir ile negatif endeksinin, turuncu, on dokuz virgül otuz beş üzerinde olduğunu gösteriyor. Bir varlığın D M I'si piyasa eğilimini ölçer ve gücünü belirler. Pozitif endeks negatif endeksin üzerinde yer aldığında, fiyat artışının güçlü olduğunu gösterir. Yatırımcılar bunu genellikle uzun pozisyonlara girmeyi veya bu pozisyonları korumayı düşünmek için bir sinyal olarak yorumlar. Turboya olan talep devam ederse, fiyatı sıfır virgül sıfır sıfır altmış dolara yükselebilir. sıfır çarpı sıfır fiyat tahmini, altcoin için hedefte sıfır virgül yirmi altı dolar var. Ethereum ağında yer alan sıfır x sıfır A I, kullanıcılarına işlemlerinde yüksek derecede gizlilik sağlamak için yapay zeka kullanıyor. Yerel tokeni sıfır x sıfır'ın değeri son yedi gün içinde yüzde on bir oranında arttı. Bu yükseliş, altcoin'in değerinde yaşanan uzun bir düşüş döneminin ardından geldi. on sekiz Haziran'da sıfır çarpı sıfır dört ayın en düşük seviyesi olan sıfır virgül on dokuz dolardan kapandı. Ancak, piyasa duyarlılığının ayı eğiliminden boğaya geçmesiyle A I tokeni bir boğa trendi başlattı. Video sırasında yapay zeka coin sıfır virgül yirmi dört dolardan el değiştiriyor. sıfır x sıfır'ın hareketli ortalama yakınsama, ıraksama, M A C D göstergesine göre, M A C D çizgisi, mavi sinyal çizgisinin turuncu üzerine çıktı ve sıfır çizgisine doğru bir boğa trendinde. Bir varlığın M A C D göstergesi fiyat eğilimlerini ve momentumunu izler. Bu şekilde ayarlandığında, daha kısa vadeli hareketli ortalama, daha uzun vadeli hareketli ortalamadan daha hızlı hızlanır. Yatırımcıların uzun pozisyon almak için bir işaret olarak yorumladıkları bir boğa sinyalidir. Bu boğa eğilimi devam ederse, sıfır çarpı sıfır fiyatının sıfır virgül yirmi altı dolara ulaşması mümkün. Videodaki görüş ve tahminler analiste ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kripto bilgi olarak yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Videomuzu bitirmeden önce, WhiteBIT borsasının Türkiye'ye özel yaptığı "Üye ol, kimlik doğrula, altı dolar kazan" etkinliğini kaçırmayın. Açıklamadaki linkten hemen üyelik oluşturun ve borsanın fırsatlarından ilk önce siz yararlanın. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.